1968 tarihin fazla mesai yaptığı yıldı. Dünya 50'lerin soğuk kış uykusundan 1968 cehennemiyle uyandı ve o yıl geçmiş, gelecekten ayrıldı. Paris'te, Londra'da, İstanbul'da gençler aynı barış sloganlarıyla aynı anda sokaklara döküldüler. Ve nihayet 1980'lerin sonlarında Doğu bloğunu sarsacak depremin ilk kıpırtıları da yine o yıl hissedildi. Depremin merkez üssü Prag'dı. Motoru ise Alexander Dubçek. Dubçek, Çek Komünist Partisi'nin genel sekreterliğine 1968 yılının ilk günlerinde getirilmişti. 47 yaşındaydı. Ama Doğu bloğunun yaşlı komünist liderleri arasında güler yüzüyle hemen dikkati çekiyordu. Fikir olarak da onlardan farklıydı. Ülkesinde işçilerin Sovyet egemenliğine karşı mücadelesi çoktan başlamıştı. O da daha bağımsız ve daha demokratik bir sosyalizme inanıyordu. Savunduğu sistemin adını da güler yüzlü sosyalizm koydu.
You were a communist at that time, and you believed in the system.
1960'larda siz de bir komünistiniz ve sisteme inanıyordunuz.
Now, what was wrong at that time in 1968 and what you wanted to do?
O günlerden bugün olacakları görebiliyor muydunuz?
Mohol by som porovnať. Pozrite sa.
Görebilmekten çok sezinliyordum. Çünkü askeri rejimlerin sonsuza kadar yaşayamayacaklarına inanıyordum.
Predvídať. Ja by som skôr povedal, že nie predvídať, ale veriť to, že musí jedenkrát opätovne prísť taký deň, kde militantný politický systém i mnohí iní robili všetko k tomu, aby tá jeseň 89.
Askerler tankları sayesinde kazanabilirlerdi. Ama demokrasi, özgürlük, bağımsızlık gibi güçlü tutkuları hiçbir güç bastıramazdı. Hepimiz buna inandık. 1989 sonbaharının gelebilmesi için çok çalıştık ve sonunda beklediğimiz gün geldi.
roku prišla. Ona prišla.
Dubček'in 20 yıl beklediği şey aslında 1968 baharında Prag'daydı. Prag Baharı bütün dünyaya sosyalizmin güler yüzünü gösteriyordu. Ama Sovyetler gelişmelerin kontrolden çıktığını fark etmekte gecikmediler. Prag'daki bahar dalları komşulara sıçramadan kırılmalıydı. Her şey 21 Ağustos sabahı değişiverdi. Sabahın 4'ünde bu meydan birdenbire tank sesleriyle uyandı. Sovyet tankları gelmişti ve halk sokağa fırladı. Ne olursa olsun tankları durdurmak istiyorlardı. Fakat nafile. Sovyet tankları meydanlara yerleşmişti bile. Dubçek tutuklanarak Moskova'ya gönderildi. Prag bir anda yangın yerine dönmüştü. Çekler tanklara karşı göğüslerini siper ederek karşı koyuyorlardı. Varşova Paktı'na ait zırhlıların üstü insan doluydu. İşgale olabildiğince karşı koymaya çalıştılar ama sonunda yenik düştüler. Moskova'daki Brejnev yönetimi Dubček'i görevden aldı ve her şey tekrar normale döndü.
Why Moscow
Ruslar neden karşı çıktı? Sizi neden durdurdular?
objected? Why they stopped you?
A otázka znela, ak som si to dobre zapamätal, že
68'de ülkemizde olanlar onların katı askeri rejimine taban tabana zıttı. Biz ülkemizi dünyaya açmaya çalışıyorduk.
bola nejaká snaha, aby
Artık ülkeden ayrılmak isteyenler tel örgüden atlamayacaklardı.
ten politický systém prežil.
Sansürü kaldırıyor, basına özgürlük getiriyorduk.
Asi vás klamem, musím povedať úprimne, práve toto hnutie vzniklo preto, aby ten politický Systém to neprežil.
İşgalin nedeni buydu. Bundan olacağını tahmin edemez miydim? Edebilirdim. Ama bir doğum mütehassısıysanız bilirsiniz ki eğer zaman gelmişse bebek doğar.
Çekoslovakya'da rejimin değiştirilmesi için yapılan mücadelede ilk şehitler 23 yıl önce bu tarihlerde verilmişti. Tabii yerine gelen idarenin de yaptığı ilk şey bütün bu sorunları başına açan kişiyi, Dubçek'i ülkeden uzaklaştırmak oldu. Ancak nereye, nasıl? Haritalar açıldı, senaryolar yazıldı ve tabii sonunda bir yer bulundu. Dubçek 1970 yılı başında Ankara'ya geldi ve sürgün başladı.
Why? I mean, of all places, why they send you to Ankara?
Sizi neden Ankara'ya gönderdiler?
No ale pod vplyvom aj rodinných záležitostí i toho, aby človek vyčerpal všetky možnosti, tak takýto krok som urobil.
Aslında ben bir dış görevi kabul etmeyeceğimi bildirmiştim. Çünkü bu ülkeme dönüşümü engellemek içindi.
No a
Ama sonunda ailemi düşünerek Ankara'daki görevi kabul ettim.
ja som vychádzal z toho, v tomto som videl akúsi významnú, nielen symboliku, ale akúsi, ako politik som videl viac ako most.
Türkiye'de beni çok iyi karşıladılar. Bu yüzden ülkenizle ilgili çok güzel anılarım var. Sokakta yürürken bile insanlar içeri davet edip kahve ikram ediyorlardı.
Som videl akúsi nejakú budúcnosť, ktorá vo mne zanechala taký jakýsi pocit, by som povedal, tej patričnosti toho Turecka do toho európskeho diania.
Başbakan Demirel de, Cumhurbaşkanı Sunay da çok hoş insanlardı. Onlarla çok iyi ilişkilerim vardı. Bu arada her zaman hayran olduğum Ecevit'le de tanışma fırsatını buldum. Bir de Boğaz Köprüsü'nün temel atma törenini hatırlıyorum. Çok duygulanmıştım.
Taká významná vec mi utkvela ako v pamäti z toho obdobia.
O köprü Türkiye'nin Avrupa'ya bağlanmasını adeta sembolize ediyordu.
Je to samozrejme veľa vecí, ale
Ancak Dubçek ülkesi altüst olurken Ankara'da sıkışıp kalmaya daha fazla dayanamadı. Kendi deyimiyle cezaya halkıyla birlikte katlanmak istedi. 6 ay sonra Macaristan üzerinden Çekoslovakya'ya geri döndü ve 20 yıl siyasetten yasaklı olarak yaşadı. Sosyalizme ancak 1990'larda yeniden gülümseme fırsatı verildi. Ama artık sistemin de gülümseyecek hali kalmamıştı. Prag Baharı'nın kahramanlarının da. Dubçek 1968'de vaat ettiklerinin hayata geçişini ancak 1990'larda görebildi. Ama artık Prag Baharı sonbahara dönüşmüş, o da yaşlanmış, yorulmuştu. Yeni yönetimde ülkesinin meclis başkanlığı koltuğuna oturdu. Bizimle görüştüğünde yaşlı gözleri hala gülümsüyordu. Karşımızda bir devlet adamından çok şair ruhlu bir bilge bulmuştuk. 1968'deki yenilgisinin 20 yıl sonra zafere dönüşmesinin keyfini çıkarıyordu.
i také povstanie takého spartakovské v tom otroctve tiež sa zdalo byť, že je nezmyselné.
İnsanlık tarihinde yalnız zaferler değil, yenilgiler de vardır. Ve yeni zaferler yenilgilerden doğar.
Nie je to pravda, malo hlboký zmysel.
Spartaküs isyanını, Fransız devrimini düşünün.
Tá francúzska revolúcia prehrala, ale heslá po slobode, demokracii, spravodlivosti, rovnosti, ideje zostali žiť.
Onlar birer yenilgiydi ama yeni zaferleri doğurdular. Bize eşitliği, özgürlüğü, demokrasiyi öğrettiler. Bu sloganlar hala yaşıyor. Biz tanklara yenik düştük ama o günkü ideallerimiz bugünleri doğurdu.
A toto bolo dôležité aj pre nás. Porazili nás vojensky,
1968'liler yenildiler ama 1990'ların zaferleri onların yenilgisi sayesinde kolay ve kansız oldu. Artık başkaldırılar yok. Hayaller ve idealler çok değişti. 68'liler Amerika'ya başkan oluyor ve Spartaküsler trafik kazalarında ölüyorlar.